Şimdi söylüyorum. Yıllar sonra burada gece pazarı ve ben bir arada. Hala aynı performansımı koruyabiliyor muyum çok merak ediyorum. Bugün eşim ile dördüncü yılımıza girmiş bulunmaktayız ve tam bugün gece pazarı geldi. Mağazama neyin gelmesini bekliyorum uzun zamandır? Maymun Vandal. Bir de Ejder'in buyruğu Vandal da gelirse çok güzel olur. Ama Maymun Vandal daha öncelikli. Bir de Evrim Vandal. Yani şimdi Evrim Vandal ve Maymun Vandal'ı çok istiyorum. Ejder'in buyruğu gelirse o da güzel olur. Gece pazarımı açacağım. Totemimi yaptım içimden. Açıyorum ve Maymun Vandal'ımı çıkartıyorum. Gece pazarımdan Maymun Vandal, Ejder'in buyruğu ve Evrim Vandal gelirse ilişki yıl dönümümüzden dolayı bunu bana hediye eder misin?
Ederim.
Tamam. Niye hepsi beyaz görünüyor? Belki güncellemeden dolayı öyledir.
Da
Hah, düzeldi.
Ha.
ah
Tamam, şu en kötüleri açıp Ego ve Prizma'yı çıkartıyorum hemen aradan. Tak tak. Ha, olsun. Hiç fark etmez. Şuradan başlayacağım. Sağ taraftan başlıyorum. Bak. Ejder, maymun, evrim. Maymunun adı ne bu arada? Ruh azabı mı? Ruh gazabı mı? Ne maymun adı? Neyse. Tak.
Olsun, güzel başlangıç.
Olur, güzel. Bu da güzel bir Phantom bu arada. Şunu açıyorum. Allah Allah, ödemi yapmayı unuttum ama.
yani.
Kaldı iki. Şimdi basıyorum buna. Sona bırakacağım soldakini.
Selamlar.
Bastım. Hayır, son.
Şerif bekliyordum. Şerif bekliyordum ama yağmacı bekliyordum.
Ben son kutuya bir güncelleme getirmek istiyorum. Burada nedense Yağmacı Guardian var gibi geliyor. Çünkü şimdi söyledim ya ben onu. Manifestlemişim gibi geldi. Burada Yağmacı Guardian da olabilir bu arada. Basıyorum. Bastım. Oğlum ya. Of. Ama bir şey değil mi bu arada? Bence Fatih Phantom da alınır. Ion Şerif de alınır. Hitik Operatör de alınır. Hatta buradaki dört pembenin dördü de alınır.
Asil Spectre de alır.
Aynen öyle.
Bence de.
Sıradaki mağazaya geçelim.
Ben ne istiyorum onu söyleyeyim.
Evet hemen.
Kronomi istiyorum.
Gelmiyor muymuş Kronomi? Gelmiyormuş.
Yok.
Ben ne isteyeyim? Allah'ımdan ne isteyeyim ben? Bana güzel bir bıçak çıkarsana.
Ne bıçak mesela?
Ne?
Katana mı? Ne? Nasıl bir şey? Karambit mi?
R G X katana.
R G X çıkıyor mu gece pazarına?
Sarıysa çıkmıyordu.
Yok. O a!
Ama
Bu ne böyle?
Aşkım al sana Kronomi, al sana <laughs> R G X. Bence burada bu R G X ve Kronomi'yi saldık diye düşünüyorum.
ya
Aynı zamanda bu gold renkler şeyde çıkmıyor, gece pazarında çıkmıyor.
maşallah Arap gibiyiz, her taraf gold da. Kronomi burada pahalı pahalı. Bu yüzden istemiyorum buradan.
Bir adet bıçağın var. Sen katana mı istiyorsun?
Ben katana istiyorum.
Tamam, katana istiyorsun. Şu kötüleri açıp atıyorum ablam.
Kötüleri bir salla. Vandal'dan da güzel bir vandal çıkartsana bana.
Ben
Adını bilmediğim, senin bildiğin vandallar vardı. Sen bir tane hisseder misin bana?
Evrim Vandal.
Evrim ağacı mı?
Evet, evrim ağacı Vandal.
Evrim ağacı vandal gelsin. Oynat bakalım.
<laughs>
Bunda mı? Asil Baki. Asil Baki de olur.
Ha tamam, asil baki de olur ya da güzel bir vandal istiyorsun.
Evet.
Ama bıçakta mutlaka katana istiyorsun. Doğru mudur? Tamam.
Evet, doğru. Doğru.
Asil Baki benim beğendiğim herhangi bir vandal ve ben evrim vandalı seçtim. Bıçakta da katana.
Ama ne var ki katanalarda? Neyse, güzel bir bıçak.
R G X katana var.
O çıkmıyor dediniz.
Oni.
Oni katana var.
Oni.
Onu beğenmiyorum.
Sürat canavarınınki var ama.
Sürat canavarı.
Ha, sürat canavarınınki.
Deli Pop, Deli Pop çıkıyor mu?
Telipop da çıkmıyor gece pazarında.
Allah da kahretsin böyle pazarım ben ya. Hiçbir bok çıkmıyor.
Gel başlıyorum buradan.
Başla hadi, ver bana o da Asil Baki.
Olsun, güzel. Fena değil aşkım.
Al sana asil.
Al sana asil.
Ki.
Asil Odin de olur bu arada.
Alır mısın?
Alırım. Hadi güzel bir bıç ya.
Evet. <sighs> Basıyorum. Bir öpücük.
Bas. Dördüncü yılımızın şerefine. Asil ama senin bu asil aşkın.
Şimdi şunu düşünmeye başladım. Ben mi Asil'i totemleyip getiriyorum? Yoksa Valorant belediye dağıtır gibi herkesin mağazasını Asil mi dağıtıyor?
Bence herkese asil dağıtmıyordur.
Asil balta bu arada çöp.
Çöp mü?
Çöp, bedava verseler almam.
Ciddi misin ya?
Evet. Çünkü ben bunu yüksek grafiklerde oynamam lazım pırıl pırıl parlaması için.
Niye öyle dedin abla?
Şu baksana çok kötü görünüyor bu şekilde.
O benim ilk bıçağımdı.
Hayırlı olsun. Teşekkür ederim kardeşim.
Madigarım o benim.
Ne oldu?
Beğenmedin mi?
Ben Asil Odin güzel. Baki de güzel. Bunu da alabilirim belki ikisini.
Bu bak çok güzel.
Baki bu arada cidden çok güzel.
İkisini alabilirim.
Bende var.
Güzel zamanda getirmiş pezevenkler. Maaş yatacak bir hafta sonra.
Ha evet.
Sana bir şey çıkmadı Allah'tan.
<laughs>
Aa ben mağazama bakmadım ki. Daha benim mağazam var. Kıymetli doğum Yusuf'un gece pazarına dokunacağız. Sürat canavarı istiyor. Sürat canavarını da onun için totemledim ama sürat canavarı gece pazarına geliyor mu tam bir bilgiye sahip değilim. Aha gelebiliyor olarak düşünerek gece pazarına giriş yapıyorum. Sürat canavarı istiyor. Başlıyorum şu iki mavi açarak tak tak. Tamam şuraya geçiyorum tak. Tamam.
Bismillah de, bismillah de.
Bismillahirrahmanirrahim. Aa, benim en sevdiğim şeriflerden bir tanesi. Tamam açıyorum. Hayırlı uğurlu olsun şimdiden kardeşim. Ya hayır ya. <laughs> Ama ay, bir şey diyeyim mi?
Bu olmamalıydı.
Neptün, Neptün, Odin de gerçekten çok güzel ya. Asil'le kapatıyorum. Asil Karambit totemimi güncelliyorum. Asil diyorum buraya direkt.
Bence o da Neptün ya.
Neptün sarı değil. Bu ne lan? Böyle bir hançer mi var?
Omun, Omun'un bıçağını getir.
Böyle bir bıçak mı var? dört yıllık Valorant kariyerimde ilk defa, yemin ediyorum ilk defa görüyorum ben bunu.
Maalesef var.
Benim bıraktığım aralarda geldiyse bilemeyeceğim. Olsun. Sıradaki mağazaya geçelim. Çınar'ın arkadaşları Caput, Yusuf ve Çato'yu ister misin tanımayı Elif ile Kenşi'yi? <laughs> Çın Çın'ımın mağazasındayım şimdi. Çın Çın'cığım açmadın değil mi bak mağaza gece pazarını sen? Bıçak yok gibi görünüyor Çın Çın'cığım. Ama olsun.
Gaia Vandal geliyor mu?
Gaye geliyor.
Olursa Gaia Vandal istiyorum.
Tamam Gaye, Gaye Vandal gelecekse şu an hesabında hiçbir skin yok mu senin?
Yok.
Hiçbir sikim yok aşkım.
<laughs> Tamam. Gaye Vandal istiyor Çın Çın'ım. Ben de Çın Çın'ıma Asil Vandal ısmarlıyorum bu mağazadan. Asil Vandal ve Gaye Vandal'ı şimdiden hayırlı olsun. Hadi bakalım. Aa, tamam devam edelim. Şunu açıyorum. Hmm. Tamam neyse Asil Vandal'ımız, Gaye Vandal'ımız hala burada bir yerde bizi bekliyor. Ay, tamam sakinim. Aa, hayır. Ay, Vandal sandım.
Solda vandal var. En solda.
Uf.
Phantom var abi, yanlış gördüm.
Bence de Phantom var.
Hı.
Phantom'ı tutturduk.
Hiç güzel değil ha.
Cızır cızır bir şey var ya ya.
Bir iz.
İzle bakayım bu ne lan bu?
Yağmur mağmur yağıyor hani.
Yağmur yağar inceden.
Ses niye kapalı?
Çınar'ı gördüm
Çınar kapatmış.
Kapatmış.
pencereden.
Bu işte. Ha, yağmur yağmıyormuş.
Çok dikkat çekiyor abi, aim bozar bence. Çok da kötü değil.
Çınar'ım sana asıl Spectre'yi alalım mı?
Yok abi, gerek yok ya.
Vandal'ı yok ya. Spectre. ı-ı.
Market.
Mağazasına bak bakayım mağaza.
Tamam o zaman mağazanda Asil Vandal var. Hayırlı uğurlu olsun.
Ay.
Oo.
Bu daha güzel Asil Vandal'dan.
Yenur. Yenur.
Bu Yıldız Belası Phantom da güzel bu arada. Ama Kronomi Şerif diyorum ya. Olsun. Olsun. kırk sekiz saat içerisinde bu gece değişen ve yarın gece değişen mağazalarında Gaia Vandal veya Asil Vandal gelecek. Onu da eğer bu videoyu paylaşmış olursak bir yerlere iliştireceğim. Ben de bunu söylüyorum.
Onu da söyleyeyim.